Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz kıdemli veri yedekleme uzmanı Burak Yıldız. Hoş geldiniz.
Hoş buldum Nesrin Hanım.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. Öncelikle nazik davetiniz için teşekkür ediyorum program için.
Rica ederiz.
Ee, ismim Burak Yıldız. otuz bir yaşındayım. Sakarya Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünden mezunum. Yaklaşık beş yıldır da bilgi teknolojileri sektöründe çalışıyorum. Son iki buçuk yılı da bir özel bir bankada kıdemli veri yedekleme uzmanı olarak görev alıyorum.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Bu sektöre ilginiz nasıl başladı?
Bu sektöre ilgim, endüstri mühendisliği çalışma alanları çok yaygın olan bir meslek. Çok fazla sektörde çalışılabiliyor. Biz de artık son sınıfta mezun olmaya yakın dönemlerde tabii düşünmeye başladım. Hangi sektöre girmek daha uygun olur, nerede daha mutlu olurum, nerede daha iyi kendimi geliştirebilirim gibisinden. Sonra tabii o dönemlerde de hala da öyle. Bu bilgi teknolojileri sektörünün gelişimini tabii takip ediyoruz, görüyoruz, duyuyoruz. Buradaki potansiyeli görüyoruz, anlamaya çalışıyoruz. Benim de açıkçası ilgimin olduğu bir sektördü. Çok fazla böyle teknik olarak içinde olmasam da takip etmeyi sevdiğim bir sektördü. Sonra ben de mezun olduktan sonra bu noktada biraz karar kıldım. Bu sektörde biraz ilerlemek istedim. Sonrasında iş arayışlarımı biraz o konuda daralttım. Sonra da böyle karşıma güzel bir fırsat çıktı. Bir tanıdığımın vesilesiyle. Bir böyle kendimi geliştirebileceğim, bilgi teknolojileri konusundaki bilgilerimi ileriye taşıyabileceğim, sonrasında da daha böyle spesifik bir alana belli bir süreden sonra daha spesifik bir alana yönelebileceğim bir fırsat çıktı karşıma, değerlendirdim. Öyle başladım sektöre.
Harika, çok önemli bir konu.
Kesinlikle öyle günümüzde.
Verdiğiniz hizmetlerden, çalışma alanlarınızdan biraz bahseder misiniz?
Tabii veri yedekleme uzmanı olarak çalışıyorum şu anda. Bu veri yedekleme işi, yedekleme kavramı tabii günlük hayatta da çok kullandığımız bir kavram. Herkesin kişisel olarak verilerini yedekliyor. En basitinden telefondaki verilerini, fotoğraflarını. Tabii bu büyük kurulumla, kuruluşlar için de böyle. E, Veri kavramı artık günümüzde çok önemli. Veriler çok büyüdü. Bankaların, e, büyük kuruluşların, normal orta ölçekli kuruluşların hepsini işlediği ve sakladığı bir veri var. Bu verilerin güzel bir şekilde saklanabilmesi için, güvenli bir şekilde saklanabilmesi için yedekleme önemli bir kavram. Çünkü bu veriler şöyle, e, tabii bu sadece verilerin yedeklenmesi olarak değil, sistemlerin de yedeklenmesini kapsayan bir durum var burada. E, Şimdi bu özellikle bizim bankalar için işin hiç kesintiye uğramaması lazım. Sürekli devam etmesi lazım. Siz ne yaşarsanız yaşayın ona hazır, kesinlikle öyle.
yirmi dört saat devamlı bir, e, devam, süreklilik gerektiriyor.
Tabii ki de öyle. E, iş sürekliliği kavramı tabii çok geniş bir kavram. E, bunun sağlanması açısından yedekleme önemli. Çünkü hani bu sistemler, elektronik sistemler, bilgisayar sistemleri arızaya açık. Her ne kadar böyle elektronik ve bilgisayar sistemleri olsa bile insan tarafından yönetildiği için insan hata payı da var. Ve e, günümüzün tabii e, çok önemli bir kavramı bilgi güvenliği, siber saldırılar, o tarz durumlar da var. O yüzden verinin güvenliği çok ekstra bir önem arz ediyor. Yani sistemlerin kısacası e, herhangi bir sebepten dolayı kesintiye uğraması veya verinin herhangi bir sebepten dolayı kaybolmasına e, karşı aynen biz e, verileri sürekli, sistemleri sürekli yedekli halde tutuyoruz.
Engel olmak için.
E, ve kesinlikle
Bir kriz durumunda backup alıp, e, verilerimiz elimizde, kaybetmedik diye kullanabiliyorsunuz.
aynen öyle. Yani kesinlikle yani bu bir son kullanıcının en basitinden bir Excel dosyasını silmiş olabilir yanlışlıkla. Onu da e, ona geri verebiliyoruz veya sistem tamamen e, herhangi bir uygulama, bir şey kilitlenmiş olabilir. Sistemi tekrar geriye alabiliyoruz. Bu konuda önemli. Tabii dediğiniz gibi daha büyük felaketlerde de e, önemli bir durum arz ediyor. E, yakın dönemde biliyorsunuz deprem gündemimiz var maalesef. Öyle durumlara karşı da hazırlıklı olmak için bütün bu süreçlerin yönetimini e, yedekleme uzmanları olarak e, biz yapıyoruz. Ben de iki buçuk senedir bankada e, bu sektörde çalışıyorum.
Harika. Peki önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Teşekkürler. Şimdi şöyle, ben e, ilk bu alanda kariyerime başladığım zaman e, piyasada böyle kurumlara hizmet veren, destek veren bir firmada başladım. Birçok firmaya destek veriyorduk. Bu da tabii gelişim açısından güzel bir gelişim alanı sunuyor size. Çünkü farklı müşterilerin farklı ihtiyaçlarına cevap veriyorsunuz ve farklı müşterilerin farklı ortamlarında çalışıyorsunuz. Çok fazla böyle bir farklılık oluşturduğu için çok fazla tecrübe, kısa zamanda çok fazla tecrübe elde etmenizi sağlıyor. Sonrasında da e, bankaya geçtim. Bankalar tabii çok büyük ve çok ciddi kurumsal firmalar.
Evet.
Şu anda sadece bankanın kendi ortamını yönetiyoruz ama tabii devasa bir ortam. Bu e, ilk tecrübem bana çok ciddi e, bir farklılık oluşturdu bende. Artı bankada da şöyle bir fırsatım oldu. Biz bankaya yani ekip olarak ilk başladığımız zaman banka yedekleme ekibini komple sıfırladı. Ekibi sıfırlamanın dışında bütün yedekleme altyapısını, bütün işte donanımlarını, yazılımlarını, her şeyini değiştirme kararı aldı. Ki bu böyle büyük ölçekli firmalar için kolay kolay olacak bir şey değildir. Ee, sürekli ihtiyaca göre kendini geliştirir ama sıfırdan bir altyapıyı yapmak her zaman olacak bir şey değil. <clears throat> Yani bu noktada da böyle bir sürecin başında e, gelmiş olmam. Yani çok aktif rol aldım o süreçte. Uzun da bir süreçti.
Önemli bir deneyim bu.
Kesinlikle inanılmaz bir deneyim kattı bana. Sıfırdan bütün ortamın ihtiyaçlarını belirleyip, stratejiyi belirleyip, ona göre farklı alternatif firmalarla görüşüp hangi çözüm daha iyi olur gibisinden. Sonrasında da karar verip o sistemi sıfırdan kurmak. Yani böyle bir şeye denk gelmem gerçekten bana çok ciddi tecrübe kazandırdı.
Ne güzel. Size güvendiler, size emanet ettiler. Bu da büyük başarı gerçekten.
Kesinlikle öyle.
Peki geleceğe dair vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Tabii. E, şimdi bizim sektör, yani içinde bulunduğumuz sektör e, dışarıdan bakınca da çok rahat görülebiliyor. Çok hızlı gelişen, e, çok fazla gelişen bir sektör ve bu gelişimin sonucunda da değişiyor yani sürekli bir değişimi var. Zaten benim bir nevi bu işi seçmemdeki, bu işe yönelmemdeki sebeplerden biri de bu. Bu gelişimi takip etmek çok önemli. Yenilikleri takip etmek çok önemli. E, Yedekleme tarafı özelinde konuştuğumuz zaman altyapı sistemleri olduğu için donanım bağımlılığı da var. İşte sürekli yeni donanımlar çıkıyor, farklı üretici yeni bir şey çıkarıyor, yeni yazılımlar geliyor, yazılımlara yeni özellikler geliyor. Artı e, kullananların da ihtiyaçları sürekli değişebiliyor. Yani teknolojinin gelişimini çok iyi yakalayıp onu çok iyi takip edebildikten sonra e, sektörde gerçekten e, ileri bir noktaya bu sizi taşıyor. Ben de o, o niyetteyim yani sürekli o takibi güzel bir şekilde yakalayıp inşallah.
Harika. İnşallah hedeflerinize ulaşırsınız en kısa zamanda.
İnşallah. Teşekkürler.
Peki kimler bu işi yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmak gerekir?
Şimdi e, yani ben de üniversite eğitimimi diyeyim, bu alanda işte almadım yani. Başka bir alanda aldım. Tamam, ilgimiz vardı. Yani bu noktada işte illa bilgisayarla alakalı bölümleri bitirmiş olmak öyle bir gereklilik yok. Ama nedir? Ee, dışarıda özellikle bu sistem altyapı tarafıyla ilgili e, piyasada çok ciddi eğitim veren kurslar var. Çok ciddi kuruluşlar var. Bu eğitimler uzun süreli eğitimler de oluyor. Ee, her bu işlere meraklı kişi diyeyim, herhangi birisi yeni mezun olabilir, yaşı biraz daha ilerli ama bir şekilde cesaret edemeyen insanlar olabilir. Bu alanda bu kurslara giderek çok rahat, çok güzel eğitimler alabilirler. Artı e, biraz daha böyle şimdi bu <clears throat> bilgi teknoloji tarafı deyince günümüzde yazılım daha çok ön plana çıkıyor. İnsanların kafasında hemen yazılım canlanıyor.
Evet.
Bu biraz daha yazılım bağımsız bir iş. Altyapıya dokunuyorsunuz, donanımlara dokunuyorsunuz. Onları incelemekten keyif alan, bu işlerde kendini geliştirmek isteyen hemen hemen herkes bu işi yapabilir. Rahatlıkla da yapabilir, kendini geliştirebilir.
Çalışsın, değil mi? Çalıştıktan sonra olabilecek.
Tabii ki de. Yani ben de e, yani aşağı yukarı Sıfır denilebilen bir yerden başladım. E, birçok sektördeki <laughs> arka, tabii ki de aynen.
Kendinizi geliştirdiniz.
E, bir de tabii şeyin de etkisi var, onu da yapabilirler. Hiçbir şey bilmiyor, kendine güveniyor ama bir yerde çalışabilirim diyor. Ee, az önce bahsettiğim gibi dışarıya hizmet veren firmaların level bir denilen e, en alt kademeden başlayıp bir şeyler öğrenebileceği pozisyonları var. Oralara başvurup oralardan da çok rahat bir şekilde ilerleyebilirler.
Tecrübe edinir, yavaş yavaş basamakları çıkabilir.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Çok güzel. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Ee, öncelikle bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Ee, izleyicilerimiz e, kendi sektörüm adına söyleyeyim. Yani bir şekilde korkmasınlar. Ee, eğer bir kariyer fırsatı arıyorlarsa güzel bir kariyer fırsatı e, ve gittikçe hala gelişiyor. Sürekli de gelişecek. E, bir de tabii her zaman verilerini yedeklesinler, unutmasınlar.
Çok önemli. Evet, kesinlikle.
<laughs> Kesinlikle öyle.
Sizin uzmanlık alanınız.
Tabii.
Çünkü çok önemli veriler eğer kaybolursa büyük sorunlar yaşayabiliriz.
Çok ciddi.
O nedenle güzel bir depolayalım, güvenli bir yerde tutalım.
Aynen öyle. Hiçbir şekilde aksatmayalım yani.
Değil mi?
Bu kişisel verilerimiz de olabilir, işle alakalı.
Hı? İşle ilgili olabilir hepsi. Harika bir mesajdı.
Aynen öyle. Teşekkürler.
Katılımınız ve önemli açıklamalarınız için teşekkür ederiz. Sizinle sohbet çok keyifliydi.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Daha nice başarılar.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Çok mersi. Bugünkü konuğumuz kıdemli veri yedekleme uzmanı Burak Yıldız'dı. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.